Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaprak sarması yapacağız. Şöyle yapraklarımızı suyun içine bırakıyoruz. Hemen şöyle saniyelerde, yani 4-5 saniye kadar tutmamız yeterli. Hemen aldım. Soğuk suda şokluyoruz. Haşlamamızın amacı yaprakları rahat sarabilmek. İçin yapımına geçiyoruz. Ayçiçek yağı, yani sıvı yağ karıştırdım. Tenceremize alıyoruz. İki büyük soğanımız vardı. Doğradım ben şu şekilde. 3 tane de sarımsak. Onları da doğradım. Bunları yakmadan güzelce kavuracağız. Fazla kavurmamıza gerek yok. Şimdi ben pirinçlerimizi koyuyorum. Pirincimiz kavruldu. Şimdi içine şöyle dolu dolu 2 tatlı kaşığı tuz koyuyorum. 3 yemek kaşığı domates, 1 yemek kaşığı biber salçası vardı. Bunları da ekledim. Şöyle dereotumuzu ekliyoruz. Bir demet. Maydanoz da kullanabilirsiniz yanı sıra. Dediğim gibi sumak koyuyorum. Şöyle dolu dolu 2 tatlı kaşığı. Nanemiz var gene. Ondan da koyuyorum 2 tatlı kaşığı. Kimyonumuz var. Bunu dikkatli kullanmak lazım. Az koyuyorum, faydalı ama şöyle. Ve karabiber. İsterseniz pul biber de kullanabilirsiniz. Şimdi bunların hepsini karıştırıp yapraklarımızı sarmaya geçeceğiz. Şöyle saplarını koparıyoruz. İçimize alıyoruz.
Yanlarını şöyle içe doğru katlıyoruz. Önden arkaya doğru yuvarlayacağız. Şu şekilde. Şöyle. Bu saplarını da tencerenin altına koyarsak su çektiğinde yanma ihtimali olabilir. Onun için altına koyuyoruz. Dolmalarımız yanmaz. Sarmalarımız. Yapraklarımızı şu şekilde sardım. Altına saplarını koydum. Şimdi üzerine şöyle su bardağının çeyreğe kadar yarım limon ve sıvı yağ. Bunları üzerine şöyle gezdiriyoruz. Ve 2 bardak su koyacağım. Pişip pişmediğine bakacağım ara ara. Ona göre su ekleyeceğim. Hemen hemen bakın suyu sarmaların hizasına geldi. Üzerine de şu şekilde dayanıklı bir kap koyabiliriz, baskılansın diye. Ağzını kapatacağız. Kaynadıktan sonra altını iyice kısacağım. Sarmalarımız pişti. Servise hazır. Yapacak olanlara afiyet olsun. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.